Et tantuni yapmak bu kadar kolay mıydı? Tantunici ustalarım bana kızmasın, bu tarifi paylaşmak zorundaydım.
Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, Ramazan Ustam kanalına ve mutfağımıza hoş geldiniz. Çok değerli takipçilerim, kıymetli izleyicilerim, şefiniz bugün sizler için Mersin yöresine ait olan et tantuni tarifini verecek. Öncelikle buradan Mersinli tantuni ustalarıma bolca selam gönderiyorum. Çok değerli ustalarım, ufak tefek hatalarımız olursa affınıza sığınarak bu tarifi buradan veriyorum. Ve buradan da Mersinli hemşerilerime, kardeşlerime bolca selam gönderiyorum. Ramazan Usta ev ortamında tantuniyi nasıl yapıyor? Püf noktalarıyla ve detaylarıyla sizlere göstermek istiyorum. Haydi bakalım şimdi detaylar. Kıymetli izleyicilerim, tantuni yaparken kasaba gittiğinizde kasabınızdan alacağınız et dana tranç olacak değerli dostlar. Dana trancı ister kendiniz ister kasaba bu şekilde ince uzun jülyen kesim dediğimiz kesimde kestirin değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, etimizi döküm tenceremde pişireceğim. Tantunicilerde çok fazla et yapıldığı için haşlama yöntemiyle haşlıyorlar. Fakat biz ev ortamında 1 kilo bilemedin 2 kilo yapacağımız için normal kendi suyunda su eklemeden etimizi pişirmek istiyorum. Isınan tencereme jülyen kesimde kestiğim 1 kilo dana tıraş etimi bırakıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi herhangi bir sıvı yağ ya da su eklemedim. Bu şekilde ilk mühürlenmesini, daha sonra etin kendi suyunun çıkmasını bekleyeceğim ve kendi suyunda güzel bir etimi haşlayacağım değerli dostlar. Öncelikle etim 1 dakika piştikten sonra bir kaşık yardımıyla etimi çevireceğim. Diğer tarafların da güzelce mühürlenmesini sağlayacağım. Gördüğünüz gibi etimiz sulandı. Ustanız tekrar şöyle bir karıştırsın. Arkadaşlar, etimizi ilk tencereye koyduğumuzda ocağımızın ateşi yüksek derecedeydi. Şu anda güzelce sulandı. Kendi suyunda pişsin, daha lezzetli olsun diye tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağımın ateşini de kısık ayara alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde suyunu çekene kadar güzelce kavrulmasını, pişmesini bekliyorum.
Değerli dostlar, etimiz kısık ateşte güzelce kendi suyunda pişerken zaman kaybetmeyelim. Tantuni neyle yiyeceğiz? Lavaşın içine neler koyacağız? İşte bu garnitürü beraber hazırlayalım. Bunun için soğan, domates ve maydanoz arkadaşlar. Öncelikle bir adet soğanımızı şöyle keselim. Benim şöyle bir soğan zırhım var. Bunu arkadaşlar bu şekilde kesiyorum. Kestiğim soğanları şöyle bir tabağıma alıyorum. Arkadaşlar bu soğanın daha lezzetli olması için ve acı olmaması için öncelikle tuzumuzu atalım. Tuzumuzla soğanımızı güzelce ovalım arkadaşlar. Burası önemli. Tuzumuz soğanın her tarafına gelsin. O acılığını alsın. İnanın soğanımız daha lezzetli olacak. Ustanızdan bu püf noktada sizler için gelsin. Soğanımızın diğer ilacı da sumak arkadaşlar. Bol sumakla soğanımızı tatlandıralım. Tekrardan ovuyorum arkadaşlar. Soğanımız tuz ve sumakla beraber o kadar lezzetli oldu ki şimdi diğer malzemeleri kesiyoruz. Değerli dostlar, küp küp domateslerimizi de kesmiş olalım. Ve devamında soğanın olduğu tabağa domatesleri de koyacağım. Son olarak maydanozumuzu keselim. Maydanozumuzun bakın arkadaşlar şu sap bölümünü kullanmıyoruz. Kalan yeşil bölümü de güzelce keselim. Garnitürümüzü bu şekilde tüketebilirsiniz. Fakat Ramazan Usta'nın dokunuşları oluyor. Ben şöyle pul biber sevdiğim için pul biber ekleyeceğim. Biraz limon sıkacağım. Çok az da sıvı yağ gezdireceğim. Şöyle bir karıştıralım. Artık tantunimizin garnitürü yani salatası hazır. Arkadaşlar etimiz lokum gibi pişti. Suyunu çekti. Şimdi bu esnada etimize tuzumuzu dökelim. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi etimizi sacımıza alalım. Tantuninin diğer püf noktalarını sizlere göstereyim.
Değerli dostlar, şimdi en önemli püf noktaları vereceğimiz bölüme geldik. Pişmiş etimi döküm tavama aldım. Ortasına şöyle sıvı yağ koyuyorum. Daha önce etimize hiç yağ koymamıştık. Yağımızın kızmasını bekliyorum. Kenarlarda bulunan etimizden şöyle orta bölümü alıyoruz. Kırmızı toz biber olmazsa olmazı, lezzetini veren, rengini veren bölüm. Biraz da et aldım arkadaşlar. Aynen tantunici ustaları bu şekilde yapıyor ve biraz da su ekliyorlar arkadaşlar. Bu şekilde porsiyon porsiyon hazırlıyorlar. Sıvı yağ, kırmızı toz biber ve su etimizde buluştu. Normalde tantunici ustalarım pamuk yağı kullanıyorlar. Fakat marketlerde dahi pamuk yağı bulamadım arkadaşlar. Ev ortamında yapabileceğiniz şekilde tarif veriyorum. Sizler sıvı yağ kullanabilirsiniz. Şöyle bir lavaş aldık. Lavaşımızı tantunimizin şöyle suyuna da banalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi etimizi lavaşımızın içine koyalım. Etimizi lavaşımızın içine koyduk. Şimdi domates, soğan ve maydanozumuzu da şöyle koyalım. Bu şekilde bir dürüm yapıp yiyelim. Yalnız ustanız bunun üzerine limon sıkıp yemesini seviyor. Benim gibi yiyenler var ama limon sıkmayanlar da var. Ben sevdiğim için tekrar şöyle güzel bir limon sıkıyorum. Şöyle dürümü de hazırlıyorum arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ramazan Usta bugün sizler için Mersin et tantuni hakkında bilmeniz gereken tüm detayları, püf noktaları anlatmaya çalıştı. Değerli dostlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevdiklerinizle, ailenizle mutlu kalın. Hoşça kalın. Ramazan Ustam kanalında kalın. Bu hafta da bizden bu kadar. Eyvallah. Allah'a emanet olun.